Selamlar. Bu dersimizde tryhackme üzerindeki Easy Peasy makinesini inceleyeceğiz. Evet, yine aynı kıyafetteyim çünkü bir önceki derste çözdüğüm C T F beni hiç kesmedi. Yani insanlara video diye hop oradan webmin yap, çat çat hemen Metasploit'le yap, bilmiyorum yani. Bana göre değil, o yüzden hemen bir tane daha çekelim. Üst üste belki iki video sizin de hoşunuza gider. I P adresimizi alalım. Klasik RustScan ile bütün portları tarayalım. Şöyle değişik portlar görelim biraz ya. Hep aynı, hep aynı. seksen var, altmış dört doksan sekiz var. Biz o ararken hemen seksen portuna bir ziyaret edelim. Welcome to Nginx. Nginx'i başarıyla kurdun diyor. bir on altı bir. Online dokümantasyon. bir on altı bir. Bunu yazdık kenara. altmış dördüncü portta ne var acaba? Tam bir de sondan bir önceki portu açmış ya. altmış beş bin beş yüz otuz beş gerçi tam. P N, T N, T P, seksen, altmış dört, doksan sekiz, altmış beş bin beş yüz yirmi dört diyelim. I P verelim. Tire O N full scan S V diyelim. Unuttuğum bir şey var mı? Göreceğiz. Bir önceki makinede yaptığım hatayı yapmayacağım. Versiyon taramasından sonra bir de script taramasını da gerçekleştireceğim. Ha, sorabilirsiniz mesela neden sürekli önce S V'yi yapıyorsun, daha sonrasında S C'yi kullanıyorsun diye. Bazen script scan'in, e, çıktısı o kadar, e, uzun oluyor ki mesela bana sadece açık portlar lazım oluyor ama bana böyle bir, bir paragraf çıktı veriyor. Ben bunu istemiyorum. O yüzden hani kişisel tercihim olarak ayrı ayrı ta-, e, ayrı ayrı çalıştırmayı tercih ediyorum. Robots nokta T X T varmış. Bir tane disallowed. Okey. Diğer ikisini zaten hak getire. Burada da bir tane Apache sunucusu var. iki dört kırk üç. Bunların bir versiyonlarını aratalım öncelikle. Searchsploit Nginx bir on altı diyelim. Okey. Bunda çıkmadı. Apache iki nokta dört nokta kırk üç. Muhtemelen bunda da yoktur. Open fa-, ne? Neyse. Şimdi hiç o kısımlara girmeyelim. Cat full scan diyelim. Cat script scan diyelim. Okey. Robots nokta T X T. Gel robots'tan bakalım. Disallow root. Robots not allowed. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bir dirsearch çalıştıralım abi. O diyelim. Bir çalışsın. Abi de altmış dört bininci portta vardı böyle bir şey. Bir de altmış dört bininci porta bakalım. doksan sekiz değil miydi? altmış dört doksan sekiz, evet. altmış dört doksan sekiz H T T P S diyelim. Belki, belki H T T P S kullanıyordur. Yanlış yere mi gidiyor? Aa lan altmış beş bininci porttu. Dur. altmış beş bin beş yüz yirmi dördüncü porttu. Ben S S H'a şu anda H T T P'den bağlanmaya çalışıyorum. Aa, Apache iki gel. Buradan çıkar bir şeyler. Default sayfa. Boş ver moruk, boş ver. Onu boş ver. Gel bunu ara gel.
Gel bunu ara gel. Bunda mutlaka bir şeyler vardır arkada. Çünkü default sayfalardan genellikle güzel şeyler çıkabiliyor. Yani oraya o default sayfayı muhtemelen hani default sayfaya böyle bir port açıp üzerinden onu yayınlamıyordur. Arkada mutlaka bir şey vardır diye düşünüyorum. Gel Pamuk, hoş geldin. Ha, diğerinde de robots nokta T X T varmış. Bak o şeyden gözükmedi. Nmap e, script'i taradık, ondan gözükmedi. Hadi ye. Ya da işimiz var daha sabaha kadar bakacağız mı Maylan? Evet, buradan robots'a bir bakalım bakalım. User agent olarak bunu ver diyor. Allow. Burp Suite'imizi açalım. Proxy'mizi açalım. Burp'e geçelim. Şuradan user agent'ı kopyalayalım. on on kırk sekiz yüz yirmi yedi beş beş yüz yirmi dört diyelim. Burayı bir visitlesin. Tamam. Burası burada hazır kalsın. Bunu bir restartlayalım. User agent'ı şu şekilde bize söylenen gibi girelim. Forward diyelim. Değişmedi. Muhtemelen arada bir boşluk bırakmamız lazım. Yine değişmedi. User agent olarak acaba buraya bir hash falan mı verdin hocam sen? Burp'ü biz bir kapatalım. Bir saniye, bu normal değil çünkü. Hash identifier diyelim. Burada bir algoritma bulamadık. M D beş diyor. CrackStation'dan bir bunu bir kıralım bakalım o zaman. CrackStation bulamadı. O zaman ne yapacağız? Echo hash'in içerisine atalım. John diyelim. Hash word list user share word list rockyou. Rockyou ile biz bunu bir kırmaya çalışalım. Kırmadıysa bir de Cyber Chef'e bakalım. Cyber Chef'imiz ne diyor bize? Şefim, elimizde böyle bir listemiz var. Magic diyelim. Evet, bakalım hiç insani bir şey çıkacak mı? Arapça bile çıktı, güzel. Bir burada bir, bir burası kalmıştı. Arap görmediğimiz olur. Düzgün anlamlı bir şey çıkacak mı acaba? Acaba burada bulduğumuz user agent'ı alıp sekseninci portta mı denesek? Hemen bunu açalım. Burp'e geçsin. Intercept açık. seksen diyelim. Burayı user agent olarak değişen bir şey olmuyor. Name that hash diyelim bakalım.
Raw M D five. Used for Linux shadow files. Hiçbir şey yapamıyorsak direkt olarak Google'a yazalım. Hash gel bakalım abi. Hiçbir şey yapamıyorsak, hiçbir alet kırmıyorsa bu zıkkımı yazacağım Google'a. Aha, buyur. Bunu John nasıl kırsın? Bunu bu John nasıl kırsın? Çünkü Rockyou'nun içerisinde böyle bir değer yok. Bizim bunu elle kırmamızın imkanı yok. Al bak, Google'a yazdık, mis gibi I am second flag diyor bana. Neyse, Allah razı olsun. Ama şimdi düşünüyorum, sadece bu flag girebilir dediği için saçma olabilir ama yani bu, bu şu anda tamamen bir C T F makinesi abi. Gerçek hayatta böyle bir şey karşınıza yüzde yüz eminim, kalıbımı koyarım, çıkmaz. Adam sana robot nokta T X T'sini verecek. Buraya bunu yazacaksın böyle, bu böyle gelecek. O eşeğin ayağı, öyle bir şey yok. Gerçekçi bir makine değil ama yine de kendimizi geliştirmiş oluyoruz. İşte bakış açımız gelişiyor falan fişman. Bunu kaldıralım. Şurayı şöyle bir dir searchleyelim biz bir burayı. Gerçi burayı dir searchledik biz. Ama Nginx aynen. Bu, burayı adam akıllı dir searchlemedik galiba. Bir default yapalım. Olmazsa daha büyük bir word liste deneyeceğiz. Index buldu. Tetre word list diyelim. User share word list dirb diyelim. Big nokta T X T ile arasın. Buraları kırpacağım güzel bir şey bulana kadar. Yaptığım tek şey word list değiştirmek olacak. Neyse, çok da bir şey değiştirmemize gerek kalmadı. Hidden diye bir directory varmış. Intercept'i kapattım. Welcome to C T F. Anladım abi. Senin senin dilinden konuşmak gerekiyor sana. Gel. Kapat. Buraya slash hidden'ı da yazacağız. Böyle soğan kabuğu gibi soya soya cucuğuna ulaşmaya çalışacağız galiba. Bakalım. Ya işte C T F'lerin falan böyle çözdüğümüz makinelerin en sıkıcı tarafı da bu abi. Sen şimdi burada bunu böyle tarıyorsun, arıyorsun, değil mi, böyle şey. Ben ben o vakitte ne yapacağım? Mecbur açıyorum yandan Instagram'dan video video izliyorum. O da bu sefer de geri buraya dönesim gelmiyor yani. Çok değişik bir şey. Ben anlamadım ya. Keşke bunları böyle hızlandıracak bir şey olsa. Yani F F O F kullanabilirsiniz. Fuzz Faster You Fool diye bir tool var. Ama onu da ben sevmiyorum ya. Bilmiyorum. Arayüzü falan bana göre gelmiyor onun. Evet, galiba Hidden'ın içerisinde de bir şey çıkmayacak. Son anda. Bakalım bunun içinden bir şey var mı? Dead end. Aynen kardeşim, dead end. Gel bakalım. Whatever.
Bizi böyle kandırabileceğini mi sandın? Ama bunların içine hiç bakmadık ya. Background image. Lost places. Bu neymiş? Oy. Canım Phasmophobia oynamak istedi ya. Bu arada eğer Phasmophobia bilmiyorsanız yan kanalımda videosu var. Yani oynadık böyle, çektik, hayalet avladık. Böyle Asylum gibi yerlerde. Tabi biz daha nezih ortamlara giriyoruz çok korku sevmediğimiz için ama muhtemelen hoşunuza gider. Bu ne lan? Bakayım arkada çalışıyor gene. yüzde doksan sekizlerde falan bir şey bulur muhtemelen. Base altmış dört decode gel abi. Ne bu? First... Ya bana verip verip bayrak veriyorsun. Ben makineden shell almaya çalışıyorum. Sen bana bayrak veriyorsun. Kardeşim bu ne ya? Tamam, bu kadar. İki tane bayrağımız var ama sisteme nasıl gireceğiz oğlum? Sistemi nasıl hackleyeceğiz şimdi? Nginx bir nokta on altı nokta bir exploit. Muhtemelen buradandır abi. Ben bakalım bunun bir zafiyeti neyin bir şeyi var mı? C V E details gel abi. Çok alakasız yerleri gösteriyorsun ki. En, en, en sevdiğim C T F böyle. Şu an içimde kelebekler uçuşuyor böyle. Üf diyorum, Allah'ım sana şükürler olsun. Sadece böyle kaynak kod okuyacağım ya. Heh bak. It's encoded with B A. İşte base bilmem kaçla artık onu encode etmişler, buraya yazmışlar. Var mı başka hocam? Var mı başka böyle boktan fikirleriniz, buraya böyle bunu gizleyelim dediğiniz bir şey? Vardır vardır, mutlaka vardır ya, çıkartın artık. Ben böyle hani bir şeyler yapalım, teknik öğrenelim, cart curt bir şeyler isteyince bana böyle saçma şeyler geliyor işte, bilmiyorum. Neyse, kriptoloji öğreniyoruz en azından yani. Neyi nasıl kırıyoruz, ne yapıyoruz. Base altmış dörde ben bunu bir vereceğim ama Base altmış dört mü? Değil. Gel abi, sıfır identifier. <laughs> YouTube link diyor. Bunu Cyber Chef'e verelim bakalım. Cyber Chef'imiz ne diyecek? Şefim şefim elimizde böyle bir Base seksen beş ya da Base altmış dört diyor. Base altmış dörtten bir şey çıkmıyor. Bundan da bir şey çıkmadı. O yüzden abi gene bunu Google'a yapıştırıyoruz ve bize, bize buradan söylüyor. Ama bu direkt şey, e, ne denir ona? Write up olduğu için bu bunu görmemiş gibi davranıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunların paso write up ama. Ha, Base altmış iki diyor bak. Base altmış ikiymiş abi. En azından onu öğrendik. Base altmış iki encoder decoder. Base altmış iki decoder diyelim.
Burada varmış. Ama bize niye burada base altmış iki olarak göstermedi bilmiyorum. Bakalım, nothing else matter. Kendimiz bulduk en azından. Base altmış iki olduğunu öğrenmemiz iyi oldu. Çünkü base, base olarak bir, bir sürü kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Metallica'nın böyle bir şarkısı vardı. Şu an içimde o çalıyor. So close, no matter how far falan diye böyle. Binary code. Abim, yemin ediyorum sadece sağ tık sol tık yaparak hack yapıyoruz ya burada ben. <laughs> Keşke bu makineyi çözmeseydim. Cipher Identifier diyelim. Gel abi. S H A iki yüz elli altı. Gel abi Crack Station'a. Bunu bir verelim bakalım. Yoksa hexadesimale bakacağız. Ben bunu yine Google'a yazacağım da Google'dan bulacağım gibi bir his var şimdi ama Allah affetsin. Gene Arapça bir şeyler yazıyor burada. Allah'ım. <laughs> S H A iki yüz elli altı diyelim bakalım M D beş Decrypt sitesinden bulabilecek miyiz? Bulamadık diyor database'imizde. Peki. Hmm. Buradan her şey çıkabilir gibime geliyor. Save image diyelim. TryhackMe lab easy peasy nerede? Çok, çok easy'ymiş gerçekten. Index nokta jpeg gel. Binwalk index nokta jpeg diyelim. Binwalk'a göre bir şey yok. Strings diyelim. Index. Stringlerine bakalım. Gözükmüyor. Steghide extract S F diyelim. Dur, bu değil. Bu neyin hash'i ama bunu passphrase. Passphrase olmadan bir şey çıkartamam diyor. Passphrase olarak bunu vereyim. Hmm. Peki içinde var mı? Yani onu nasıl öğreneceğiz? Steghide S F diyelim. Görebiliyor muyuz? Ya muhtemelen bunun içine bir şey gömdü ama binwalk belki de passphrase istediği için göstermiyor. Hani şifre girmeden bize içeride ne olduğunu söylemeyecek. Echo hash iki diyelim. John hash iki trace word list user share word list rock you. Yine kırmadım. Hash type crypto safe diyor. Name that hash diyelim. Bakalım bunu ne olarak bulacak. Google'a yazsam Encryption Toolkit M D beş, bunları, write up'ları görmezden geliyorum ama yok.
Bakalım hash digits'a gelelim. Bunun reverse'ü buymuş. Ama bu benim işime yaramaz. Ghost hash. My password for that job. Şu aynen bu siteyi hashcrack'in içerisine ekleyelim abi. Bu, bu faydalı bir site. Şunu şuradan böyle kaldıralım. Bu M D beş hashing'i kullanın. Bugün ne, ne yaptıysak bunun üzerinden yaptık. Yani diğerlerinde pek bir tık yok bugün. Şey yapsak, steghide extract desek. Bu parolayı versek. Secret text nokta T X T. Username boring passwords. Evet, sadece sağ tıklayarak copy paste ile hackerlık yapıyoruz arkadaşlar bugün. C T F'i zerre sevmedim. I convert my password to binary. Şifresi de buymuş. S S H boring at senin I P'in ne? I P'ni bile unuttum ben senin. Ne biçim makinesin sen ya? Nereden bakacağım I P'ne? Yanında açık mısın? Evet. Hayatımda hiç C T F makinesinin I P'sini unutmamıştım. kırk sekiz yüz yirmi yedi. Ha doğru, pardon, altmış bininci portta falandın sen. altmış dört doksan sekiz miydin? Yes. Şu an çok toksik bir şey oldu. A C yüz otuz starts firing. I warn you L S. Aynen kardeşim, cat. Muhtemelen bu beni bir dakika sonra atacak. Ben de bir, bir dakika sonra bu makineyi böyle kaldırıp çöpe atacağım direkt ama olsun. Belki bir şeyler öğreniriz hani bunun içerisinden. Sadece sağ tık sol tık yaparak, sadece copy paste yaparak pek bir yere varılmıyor çünkü. Home'un içerisinde başka bir kullanıcı var mı? O zaman C D diyelim. Kendi home'umuza geri dönelim. Buradan Burp Suite'de işimiz kalmadı zaten. Burayı kapatabiliriz. Service Apache iki start diyelim. Wget diyelim. Wget'imiz varmış. Wget on on bir dört iki yüz yirmi dokuz Linux. Benim Linux dosyamın içerisinde linpeas nokta sh change moderation artı x linpeas linpeas nokta sh diyelim. Bu ne burada? My secret cron job nokta sh diye bir şey var. Onu bir şuraya koyalım. Not defteri gibi. Şimdi yandan not defteri açmaya üşendim. Burada bir tane var. Boring kullanıcısının. Bir inceleyelim bakalım. Kernel zafiyeti bayağı var bu arada. altı yedi tane kernel zafiyeti çıkıyor. Bunlardan bir tanesini de deneyebiliriz.
Ama bu bir C T F makinesi olduğu için bu kadar şey yapacaklarını zannetmem. Hani bize izin vereceklerini zannetmem. Sadece tek bir yoldan yapabilirsin. O da benim paşamın istediği yol oluyor yani. Yani tabii ki de bu tarz C T F sevenlerin de hakkını yiyemem. Evet, yani eğlenceli. Ama hani ben burada insanlar arkadaşlar hani teknik gösteriyorum, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, hani bunu kullanıyoruz gibisinden bir video çekerken ha bu tarz hani onu sağ tıkla buradan, ha ha orada değil burada bak flag burada, hani bunu decode et, flag'i al gibi şeyler bilmiyorum. Hani eğlenceli gelmiyor bana ama tabii siz eğleniyorsanız benim için daha önemli. Burada cron job'ların içerisinde bu dosyayı root kullanıcısı her dakika çatır çatır çalıştırıyormuş. Yani muhtemelen bizim gideceğimiz yol bu. Herhangi bir şekilde bize hani linpeas böyle bir turunculu kırmızılı bir şekilde bize gösteriyor ya, onu yapmasa bile e, bu tarz incelemelerde bulunarak hani artık tecrübeden mütevellit kendiniz de böyle göre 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 artık nerede ne var az buçuk hani dikkatinizi çekecek. Mesela burada neler default neler değil. elli altmış tane C T F'de böyle linpeas çıktısıyla karşılaştığınızda belli bir süre sonra artık neyin ne olduğunu görüyorsunuz. E çünkü ben de ilk başlarımı hatırlıyorum. İlk başladığım zamanlar aynı böyle kendim gibi videolar izliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum hani. C T F çözeceğim ama gitmiyor C T F hani. Bakıyorum lan ben artık evet yapacak bir şeyim kalmadı. Ne yapayım diye bakınıyorum. Write up arıyorum. Bir şeyler yapıyorum falan. İşte videoları izlerken adam eliyle koymuş gibi böyle cuk diye çekiyor oradan. Ya be kardeşim onu nasıl buldun? Hani nasıl yaptın onu? Ben de oralardan öğrene öğrene, tecrübe ede ede aslında bu yollara geldim. Hani eğer çözemeyip de böyle bir yerlere arıyorsanız çok normal. Çünkü her makinenin kendine has bir yöntemi var. Her makinenin kendine has bir, e, çözüm metodu var. Aslında burada hani eğer bir makineyi çözebiliyorsan o makine sana bir şey öğretmez. Hani bir önceki makinede hangisini çözmüştük biz? Source diye bir makine çözmüştük. Mesela o source makinesinde herhangi bir şey yoktu. Yani direkt olarak Webmin'e giriyorsun. Webmin'den ne yapıyorsun? İşte versiyonunu yazıyorsun. Metasploit'e veriyorsun. Chat root'sun. E ben bunu çözdüm. Bu bana bir şey öğretmedi ki. Belki de sana öğretmiştir. Ne ala, ne, ne, ne kadar güzel bir şey. Çünkü yeni bir şey öğrendim. Ama mesela o bana bir şey katmadı. Ha, bu bana bir şey kattı mı? Bu da bana bir şey katmadı. Çünkü sadece sağdan soldan böyle affedersin koklaya koklaya bir şeyler bulmaya çalışıyorsun. Hani günün sonunda eğer yeni bir şeyler öğrendiysen, araştırdıysan bu senin için faydalıdır. Ha bunu böyle bir, e, C T F'ten yapmışsın, ha daha gerçeğe yakın bir makineden yapmışsın. Hiçbir, e, farkı yok. Sonuç olarak yeni şeyler öğreniyorsun. Amacımız öğrenmek. Her neyse, daha da fazla uzatmadan ben buradan var V V V'nin içerisine giriyorum. Ha, gizli dosyaydı ya bu. Cats nokta my diyelim. <laughs> I will run as root. Kıyamam sana ya. Echo change moderation U artı S bin beş diyelim.
L S L A bin beş diyelim. Cats nokta mysql. MySQL diyordum şu an. Tamam, bekleyelim bakalım. Bir, bir dakika bekleyelim, bu bir kendine gelsin. Hadi bakalım, oldun mu? Olmuş. bin beş P I D who am I P W D C D root L S L S L A yazamıyorum şu an. Klavye çok şey. Cat etc shadow diyelim. Yani bunu okuyup da eğer root dosyasını okuyamazsak bize de yazıklar olsun. Bilmiyorum, umarım verimli geçmiştir. Ben çok şikayetlendim, çok kızdım, sinirlendim. Çünkü ben bu tarz C T F'leri pek sevmiyorum. Kanalımda çözdüğüm ilk C T F'lerden bakarsanız Bob makinesi vardı. TryHackMe'de miydi, Hack the Box'ta mıydı? Ya adam akrostiş şiiri yazmış böyle, tamam mı? Yukarıdan aşağıya bak. Sana üşenmeyeceğim, yazacağım böyle. Gel. Belki hayatında hiç duymamışsındır akrostiş şiirini. Adam buraya mesela ne olsun? S olsun, I olsun, X olsun. Tamam mı? İşte seni ilk kez Paris, Osman, ne haber? Böyle bir şiir olduğunu düşün, tamam mı? Çok alakasız bir şey. Adam parolasını ne yapmış? Bunu böyle yukarıdan aşağıya sixpon yapmış. Ben benim bunu bulmam lazım. Ben hacker'ım. Senin o yazdığın şiirden e, bu şeyi çıkartacağım. Başta harflerini alacağım. Bir de anlamsız da böyle bir şey baş harfleri. Bunları böyle alacağım. Şifre diye deneyeceğim. Yani bu, bu tarz şeylerle bilmiyorum. Çok vaktinizi almayın. Eğer çözemiyorsanız bu tarz şeyleri. Çok normal. Çünkü siz e, bu C T F'in yazarı değilsiniz. Hani o adamı o adamın kafasını yaşaman lazım ki sen bu hani alakasız şifreleri çözebilesin yani. Bunlar puzzle gibi abi. Kendini onun pabuçlarına koyduğun zaman C T F'i çözebiliyorsun. Çözemiyorsan da çok da bir şey yok yani. Sana öyle çok ağam şahım katacak bir şey değil bu. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.